Merhaba arkadaşlar, şimdi size iki tane galaksi olmak üzere toplamda dört tesbih tanıtacağım. Şöyle galaksilerimize bir ışık vuralım. Bir de şöyle yaklaştırayım sizin için. Bakın içi simli, yani ısı patlaklarıyla dolu galaksimiz. Evet. Şöyle bırakalım. Şimdi bunları tanıtıma geçelim. Bakalım. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi Galaxy on dokuz pala malzememiz. Şimdi kısa tok imama çalışmışız bunu. Kalın delik çalışmışız. Düz ağız yumurta çalışmışız tabii ki. Hemen ölçüsüne bakıyorum. Ölçümüz dokuz diyebiliriz. dokuz az geçiyor. dokuza on iki düz ağız yumurta çalışılmış. Şöyle bir daha ben göstereyim size. Çekimine bakalım. Sertleşecek, sertleşecek. Daha tam yola girmemiş. Şu anda en güzel kırmızı tonda bu var. Harika bir tespih. Hemen bunun ölçüsüne bir bakayım. İkisi de aynıydı çünkü. Aynı. Her şey aynı arkadaşlar. Yine de şöyle imamesini göstereyim ben size. Sanki bunun imamesi biraz daha kısa gibime geldi. Diğeriyle karşılaştırabiliriz. Evet, dediğim gibi daha kısaymış. Dur bakayım. Yok, aynı. Evet. Aynı olduğu için çok durmayacağım. Şöyle bırakalım. Şimdi bir tane de M on sekiz pala malzemeden yapılan tespihim var. Bunu da size göstereyim. Bakın ortamın rengi değişti. Ee, harika düz ağız yumurta kesim bir tesbih. Bunun şöyle bakalım, kısa tok imame çalışmışız. Ondan sonra kalın delik çalışmışız. Şöyle düz ağzı yumurta kesim. Ölçüsüne bakıyorum hemen. dokuz çarpı on iki ölçülerinde. Malzememizin sertliği zaten güzel. Evet. Biraz daha çekilmesi gerekiyor.
Çok güzel duruyor. Buradaki tesbihin duruşu bana şey hatırlatıyor. Böyle bir koltuğa oturmuş, yaslanmış, işte çay keyfi yapar gibi bir havası var. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Şöyle. Biz de koltuğa uzanıp bir tarafımıza yaslanacağız artık, sağımıza solumuza neresi müsaitse. Elimizde tesbihimiz, diğer elimizde çayımız harika olacak. Bu arada çayla tesbihin müthiş bir uyumu ve e, ayrılmaz bir ikili olduğunu biliyorsunuzdur. Şöyle güzel mi güzel bir tesbih. Y yirmi dokuz pala malzeme. Ölçüsüne bakalım. Ölçümüz neymiş? ona on üç. ona on üç arkadaşlar. Malzeme güzel. Nereden düştük bu sevdaya be arkadaş? Nereden düştük be? Ne güzel bir hastalıkmış bu ya. Diyor ya, meğer derdim dermanımmış diye. Evet, harika bir duruşu var. Sığmadı. Evet, böyle iyi. Evet. Biraz daha susayım, şunu bir dinleteyim size bakalım. Süper. Şimdi sırasıyla diziyorum. Geriye dönüş başladı. Evet. Böyle renk, rengarenk yan yana durması çok hoşuma gidiyor. Bu bile yeter. Ama dördüncüyü de ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, hayırlı olsun diyelim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.